Merhaba sevgili Oğlak Burcu arkadaşlarım, Güneş yükselen Ay burçları Oğlak olan arkadaşlarım. Ekim ayını bitirdik. Eylül ayına, şey, Eylül ayını bitirdik. Ekim ayına geldik. Ee, yirmi sekiz beş, yirmi sekiz Eylül beş Ekim arası enerjileri görmek için karşınızdayım. E, malum Merkür Retrosu, konuşamamak gayet normal, iletişimde sıkıntılar, iletişim araçlarında sıkıntılar olacaktır. Gündemde e, en az üç hafta bu etkileri alacağız zaten. Şimdi e, hem kartları dizeceğim hem de size biraz bilgi vermek istiyorum arkadaşlar bu konuyla alakalı. Şimdi e, sizler zaten mantığın, sabrın e, burcusunuz. E, size e, mantıksız olan hiçbir şeyi hiç kimse hele dikte ederek asla yaptıramaz. E, şimdi şöyle, Merkür Retroları esasında bir e, tamamlama zamanı. Sizde pek yarım bırakılan işler olmaz ama sistem olarak eğer yarım bırakılmak ya da yarım bırakılmışsanız, yarım bırakmak zorunda kalmışsanız sistem size şu an diyor ki tamam, bu senin için bir şans. Ee, bir bak, geçmişe dön, ikili ilişkilerinde neyi eksik yaptın, nerede haksızlığa uğradın, e, nerede hakkını almadan bıraktın, tamir edebileceğin ne var şeklinde sistem size bunu söylüyor ve bunları tamir etmek, onarmak için de bir retro süreci veriyor şans olarak. Bunu öyle değerlendirebiliriz. Ama yeni bir şeylere başlamak için uygun mu derseniz değil. E, hatta bozulan e, elektronik cihazlarınızın bile yenisini almayın lütfen bu sürede. E, tamir ettirmeye çalışın. Çünkü yeni alıcı, e, al, alacağınız hiçbir elektronik eşyadan da uzun süreli performans alamazsınız met, e, retro zamanlarında. E, işte ben de şu an doğru iletişim kurmaya, size kendimi gerçekten düzgünce ifade etmeye, e, evrenden alacağım bilgileri size doğru bir şekilde anlatmaya niyet ediyorum. Çünkü retrodan, Merkür Retrosu'ndan özellikle de işi bizim gibi konuşan olanlar çok etkileniyorlar. Ee, İnşallah doğru bir şekilde size e, anlatabilirim durumu arkadaşlar. Evet, bir bakalım bu hafta nasıl enerjiler var, nelerle e, nelerle uğraşırız, ne olur, ne kalır, ne gider şeklinde <clears throat> enerjiyi görelim istiyorum sevgili arkadaşlar. Evet, melek rehberliğimizi de aldık. Anda şifa olsun diye de Rumilerden kartımızı isteyelim ve Allah'ın izniyle okumamıza başlayalım sevgili arkadaşlar. E, bu arada kayıda bakayım. E, demin akreplerde çok zorlandım. Aynı kaydı üç kere açmak durumunda kaldım. E, yani bu videoları tamamlarsam bugün eğer bu on iki burcu çok büyük bir iş başarmış olacağım şahsım adına. E, bu kadar aksaklığın yaşandığı, hani retronun ilk günü zaten e, normal yani öyle bir güne denk geldi. Yapacak bir şey yok. Her şeyin iyi olmasına niyet ediyorum. Şimdi bir bakalım. Bismillahirrahmanirrahim.
O aşkla açtık. Güçle açtık. Kök çakrayla açtık. Tapınak yolu. Sevgili mantık insanı oğlaklar. Bu nasıl olur diye sakın sorgulamayın. Allah'ın size çok güzel müjdeleri var. Sistemin gerçekten size çok güzel müjdeleri var. Alın, kabul edin. Kendinizi depresyona sokmayın. Böyle bir şey olmaz, bu mantığa hiç uymuyor demeyin. Asla demeyin. Demeyin yani. Hmm. Evet, çok güzel. Şimdi sevgili oğlaklar, güneş yükselen ay burcu oğlak olan arkadaşlarım, şöyle bir baktığımızda aşkla açtık. Yeni bir aşk olabilir. Yenilere pek itibar etmeyin. Ee, eskiden kalma, yarım kalan bir şeyler varsa gümbür gümbür geliyor. Yalnız güç kazanmanız, o sürece sebat göstermeniz gerekliliğiyle ilgili bir uyarı var. Siz önümü göremiyorum, şöyle yapmıştım, böyle yapmıştım, beni de çok üzmüştün, kalbimi çok kırmıştın. Gereksiz abartı duygulardan uzaklaşın. Dikkatli olun bu konuda. Yani gereksiz bir takım duygularda bulunursanız o iş elinizde patlar. Uzun süredir olmasını istediğiniz ikili ilişkilerde varsa bir beklediğiniz geliyor çünkü, ama gerçekten artık stratejik, yani biraz şöyle e, ve e, her şeyi mantıkla çözemezsiniz. Bu sistemde her şeyi mantıkla çözemezsiniz. Çünkü mantık var, hava grubu, ateş var, dürtüsellik, başlangıçlar, su var, duygular ve toprak elementi var. E, sağlamlık, sabitlik, mali konular, maddi güvence. Yani bu dört elemeni, elementi kullanamıyorsanız, bu dört elementi hayatınıza serpemiyorsanız sizin e, bir hayatınız olmaz. Yani akışta olan bir hayatınız olmaz. Her şeyi işte mantıkla çözemezsiniz. Her şeyi evzinerek de çözemezsiniz. Ee, geçmişte yaşayarak hiçbir şeyi halledemezsiniz. O yüzden toparlanın, toparlanın, toparlanın. Lütfen e, çok güzel bir nasip var önünüzde duygu manasında. Bence buna kulak verin derim. E, kök çakranızı, güven duygunuzu tekrar lütfen tazeleyin. Ateş elementini kullanın. Ateş elementini hiç kullanmıyorsunuz çünkü. Ateş elementinizi aktive edin. Zihin çalıştırdığınız zaman sistemin size gönderdiği mucizeleri fark edemeyeceksiniz arkadaşlar. Sistem size gerçekten yardımcı oluyor çünkü. O önünüzü göremediğiniz ilişkide bir güç kazanacaksınız. Ee, bir anlaşma, bir sözleşme işiniz varsa e, ama bu geçmişten başlamışsa, şu an değil, geçmişten başlayan yarım kalan bir anlaşma, bir sözleşme, bir iş, bir oluş varsa bu konuda da cesaretinizi toplayın. Lütfen bazı şeylerin size ikram edildiğinin farkına varın.
Ee, geçmişte yaşamaktan vazgeçin artık. Evet, o insan size hata da yapmış olabilir ama bir şans daha verin derim. Çünkü güneş kartı ile birlikte o negatif enerjiyi pozitife çekecektir arkadaşlar. Şimdi bir bakalım kuantum ve diğer kartlar bize ne söylüyor bir görelim istiyorum sevgili oğlaklar. Bu haftanız genel olarak gerçekten çok güzel. Bu hafta inanmasanız da mistik, e, mistik bir şeylerle, spiritüel e, deneyimler yaşayacağınız bir hafta e, ve inancınızın, algınızın sorgulayacağınız bir hafta olabilir. E, daha evvel hiç ilgilenmediğiniz bu tip konularla ilgilenebilirsiniz. Arkadaşlar ezan başladı. Çok kısa durduracağım. Ezandan sonra geliyorum. Evet arkadaşlar, çok kısa. Evet, ezanı bitirdik. Ee, şimdi şöyle, ezan konusunda da arkadaşlar, e, yani ben burada bir şeyler anlatmaya çalışıyorum. O oradan hani bir şey anlatmaya çalışıyor. O yüzden durduruyorum. Bakalım kuantum kehanetler bize ne söylüyor? Büyük başarı. İşte burada bir sözleşme var ya, cesaret edin. Çünkü gerçekten başarılı bir, bir konuya başarıda imza atacaksınız arkadaşlar. Çiçekler ve armağanlar otuz yedi numarayla belki önemi olur sizin için. Çiçekler yaratıcının sanat ve nezaketini yansıtır, iyileştirir. Çiçeklerle daha çok zaman geçir, kendine özel bir bahçe oluştur. Çiçek kokla, sabah uyanınca gül, limon çiçeği ve yasemin yağları kokla. Sana sunulan armağanları nezaketle kucakla, teşekkür et dedi. Burada da zaten kök çakrayı vermişti. Demek ki topraklanmanız gerekiyor arkadaşlar. Biraz toprakla uğraşabilirsiniz. Kök çakrayı en iyi toprakta çalıştırabilirsiniz. Kendine güven. Bu durum istediğin gibi yumuşak bir biçimde ve sevgiyle iyileştirilebilir. Bununla birlikte ilgili başka insanlar karşısında gücüne ve doğru sözlülüğüne de ihtiyaç var. Sen hakikati söylerken sana güç vererek ve kelimelerine rehberlik ederek tam arkanda duracağız dedi. Meleklerden yardım geleceğini söyler. Bir bakalım değneklerin onlusu. İşte burada da aynı kart. Önünüzü göremediğiniz, sisli bulduğunuz durumlar için diyor ki Nemrut benzeri kendi alevlerinden kurtul. Yani o ilişkiye tekrar e, yani şöyle olmuştu, böyle olmuştu, sakın sakın geçmişte yaşamayın, bundan kurtulun der Rumi size. Bunu bir kere daha hatırlatıyor. Kadehlerin ikilisi, çünkü yan yana geleceksiniz, kesinlikle aşk var. Aşk göklerin sadece bir köpük tabakası olduğu sınırsız bir okyanustur der ve imparator kartıyla da imparatorun başındaki taç gibi ol dedi sizlere sevgili oğlaklar. Umuyorum videoyu beğenmişsinizdir. Umuyorum çok güzel bir hafta geçirirsiniz. Beğendiyseniz lütfen beğenirseniz ve abone de değilseniz abone olup bildirimleri açarsanız çok mutlu olurum. Bir sonraki hafta Ekim'in ikinci haftası görüşmek üzere diliyorum. Hoşça kalın, esen kalın.